Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Jeffrey'nin Jeffrey dur lan, konuşamadım. Jeffrey için bir tane kitap çalmıştık. 12 kişiyi öldürdük ve elde ettiğimiz şey sadece bir kitap. Nereye çıktın lan? Ana, buraya çıkabiliyor muymuşuz? Neyse, hasar almadan aşağı inmek istiyorum. Neyse, tamam. Şimdi Jeffrey'nin görevinden, o Cilok'un görevinden devam edelim. Managert Isoit.
Loc around here?
Okuyamadım. Minigent Isus.
Is he available for communication? Oh, oh, you mean Jeffrey? Yeah, appliance technician called in sick, so
Jeffrey terfi etti diyor.
voted. So?
Yani
He's out back cleaning the fryer.
<laughs> şeyleri, kızartma makinelerini temizliyor diyor. Abi yalnız kızartma makinelerini temizlemek harbiden çok pis bir iş ya.
What up, Lo? CJ.
Yağ kir içinde çalışıyorsun.
Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust. So you happy now, homie? Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get a deal for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He coming my style for real. Happy?
Bu görevin şu anda ne yapacağımızı unuttum. Freddy'yi öldürdük. Bir tane gittik araba çaldık.
Can't get the game no way. I told you.
Kitap çaldık. Başka ne yapacaktık?
And nobody can even hear my message. He going around.
Arabadaki ses sistemini almak için arabayı çalmıştık.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is that's what I'm talking about.
Kitap. Başka ne? Şimdi konser mi şey yapacağız?
A sad
Konser mi? Ne denir lan ona? Konser binasını mı basacağız?
Kill him? Well, I ain't mean that. Listen, he gonna be attending to my
Arkadaşlar video dışındayken bizi Officer Tenpenny aradı. Şu oyunun sonuna kadar bizim başımıza bela olacak adam. O. He, ben bu görevi çok severim. Bu görev çok ateşli. Çok seviyorum ben bu görevi. Şöyle Super GT'mizde. Ha yok pardon, bu Super GT değil. Sürdüğüm araba. Neydi lan bu? ZR350. Seviyorum bu arabayı. Şimdi arkadaşlar o arabayı alacağız. Şöyle kırmızıyla gösterilen bir araba var. Ondan sonra o arabayla çok değişik olaylar yapacağız.
Ah, Lord, what's up now, man? One of Mad Dog chauffeurs just left the burger shop.
Evet, karşı taraftan geliyor.
Good looking.
Çok kontrolsüz de gelmiyor ya. İn arabadan. Kapısı kilitli değilse.
Hey, what the fuck are you playing at? Somebody call a cop.
Evet, hiçbir sıkıntı olmadan şey yaptık. Saat gece 10.30'dan önce arabayı oraya park et. Saat şu anda 17. Şurada bir yer var. Şu ikisinin arasına tam böyle şey olarak park etmeniz lazım gençler. Tam böyle bunların hizasında park edin. Aynen, tam hizasında park ettik. İşte adamlar da arabaya biniyor. Biz şu anda şeyiz. Bir çifti evine bırakacağız. Aynen, bir parti var. Evine bırakacağız dediğim sözde evine bırakacağız. Oradan onları uçurumdan falan atacağız. Uçurumdan değil gerçi, denize atacağız onları.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll.
İkisinin arasında kal diyor. Tamam abi, ikisinin arasında kalırım. Hop, ama çarpmamamız lazım. Evet. Bayağı korumalar falan filan var. Ben de böyle olmak isterim ya. Şimdi ateş bundan sonra kopacak.
Hey, man, take me back to Dog's mansion. Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
<laughs> Dalga geçiyor onlarla. Oo, bildiğin ateşli kovalamaca. Ben öyle... Sen dur bakayım öyle.
The principal is being kidnapped. Rescue him at all costs.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door.
Hop.
Fucking swim, you fucking psycho. Ah, so I've heard. What you want? Money? I got bitches.
Bağırma lan, içeride tepinin bari.
They'll do anything you want. You want a record contract?
I can make any fool a superstar. I know people in this town, powerful people, dangerous motherfuckers. You Grove Street family, I know Ballas OG.
Oho, hiç çıkacağını tahmin etmemiştim.
So fast.
Ben geri geri senden kaçayım. İnsan da sanır ki arabanın içinde adama karıya tecavüz ediyoruz. Lan direksiyon dönmedi. Şunları sağdan denize atabilir miyim diye düşündüm. Çak. Şimdi arkadaşlar bu şeyin ucuna geldiğinizde, ucuna geldiğiniz gibi direkt arabaya. Bakın yukarıda şey yazıyor. Çok hızlı gelmeyelim de. Evet. Çok deli bir görevdi yalnız ha. Bu görevi çok sevdim. OG Loc. OG Loc'un bir görevi daha mı var? Bakalım bu sefer bizden ne isteyecek? Bu bölümde de iki görev yapalım. Çünkü bir görev yaparsak çok kısa olacak sanırım. Bana araba lazım. İnşallah çok da böyle silahlı bir çatışmaya girmeyiz. Nelerimiz var? Silah, bıçak, susturuculu tabanca, pompalı, keleş, sprey. Hadi ama. Çok yavaş. Şu arabalardan birini almam lazım. Taksiyle mi gideyim yani? Clover gel bakalım. Zaten OG Loc hemen dibimizdeymiş. Binsen oğlum. Bakalım ne kaldı? Görevin ismi bile yok ha.
You man, and I don't care what you heard.
Ha, iş yerinden kovuldu.
Hey, what's up, Lo? Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get out, okay? So what's the plan? I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds looking fast and fantastic. All right, so what you want me to do? I want you to get ready for girls, man.
Çok anlayamadım ne yapacağımızı ya.
Get some real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. <laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggle, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. <laughs> Said it. <laughs> You know what I'm saying?
Evet dayı.
Ne dedin anlayamadım ya. Aa, o Cilok'un görevi oraya kaydı. Saat akşam 8 ile pardon. Akşam 8 ile sabah 6 arasında OG Loc'un evine git. Sabah 8 ile akşam 6. Telefondan bizi biri arıyor.
Hey, CJ, word up, G.
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. You coming over, homie?
I don't know.
Şu an ne yapacağımızı tam olarak anlayamadım ya.
Disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay, I'm gonna come over right now then.
Neyse şu arabaya binelim. Demiştim yani video dışında beni Officer Tenpenny aradı. Tenpenny de bize bir görev sundu. Muhteşem, evet. Yıldızımızı da kaptık. Ödül gibi bildiğin. O Tenpenny'nin de görevini ilerleyen bölümlerde yapacağız. Ama şu anki problemim şu polislerden kurtulmak. Ne oluyor ya? Şuradan zıplayalım. Arkadaşlar bir ara diyorum ki serbest dolaşma videosu da çekelim. Serbest dolaşma şimdi GTA San Andreas bir multiplayer oyunu olmadığı için, yani iki kişiyle oynayamadığımız için, belki modlarda iki kişiyle oynayabiliyoruz ama ben telefonla oynadığım için bilemiyorum. İki kişi olsak serbest dolaşma gayet güzel bir şekilde yapabiliriz. Ama bilmiyorum, belki bir ara öyle bir şey yapalım. Şimdi OG Loc'un görevine gidelim. House Party, ev partisi.
Loc in the house, baby. And I wanna drop it down for all my real gangster niggas. All my gangster bitches. Thinking about gangster. Look at my man CJ right there. CJ, what up, nigga, what up?
Motherfucking mic.
Evet, şu anda arkadaşlar onun sesinden bayağı bir rahatsız olduğunu, kulaklarını kapıyor Ryder.
Man, I'm
It's no, it's no, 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 no. I'm the man in the place. Punch you in the face. I'm gunning my
Galiba sesinden etkilenen bir tek kendisi. Oo, bizimkilerin kulakları aşınmış.
Work, man.
Hell shit. What up, fellas?
Hey, what's up with you, baby?
So you back on the
Huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh?
Vay, Sweet de burada. Sweet'i uzun zamandır görmüyoruz ha. Bir adam geldi. Ballas çetesi geliyor diyor. Bizi kuşatma altına alacaklar.
CJ, strap up.
Grove Street'i korumalıyız diyor. Yanında benim silahlarım var.
Damn, man. I go get us some more back.
Ha, evet.
Okay, get some cars, block the road. Rest y'all get heated.
Sniper'ım yok değil mi benim? Ballaslar geliyor. Şimdi çok deli çatışma olacak.
Pick your position. Carl, get some cover. Jump on them fools.
Oo, çok fena canım gidiyor.
Hey, hey, look up,
Oo, yukarıdan da geliyorlar. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Yukarıdan geliyorlarsa susturuculu tabancayla alayım onları ben.
Get your fat ass up, stay close.
Aşağı atıyorum bildiğin adamları, çok güzel.
Carl, cover the alleyway.
Hop dayı dur. Dayı.
Get your fat ass up, stay close.
Behind the
Pompalıyla sıkıyorum öyle ama.
What y'all waiting for?
Yok yok. Mac'le bir tarayalım biraz size. Aynen, siz biraz Mac'le taramak lazım. İki kişi de oradan geliyor. Başka?
Grove this King.
Man, I ain't never seen
Grove kraldır. Evet, bu çatışmadan galibiyetle çıktık.
Carl Johnson was
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the
Ballas çetesi bizden artık daha fazla korkuyor.
Got off the mic, then the party got started.
Evet arkadaşlar, bu görevde geçtiğimize göre evet bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.